Selamlar dostlar. Bu videomda Bitcoin başta olmak üzere birçok altcoin'i hep beraber inceleyeceğiz. Çok uzun bir video olmasını istemediğim için kısaca analizlere başlıyorum dostlar. Öncelikle Bitcoin'le başlayalım. Daha önce sizde minör bir destek bölgesinden bahsetmiştim. Bir önceki videomda bahsetmiştim bundan. Bu destek bölgesini kaybetmemizle beraber yine aynı videoda bahsettiğim gibi düşen trend desteğimize kadar geri çekileceğimizi söylemiştim. Ve bu beklediğim geri çekilme gerçekleşti dostlar. Şimdi bundan sonra önümüzdeki süreçte nasıl bir yol izlenebilir dersek şurayı şöyle bir grafiği düzenleyelim. Fibonacci üzerinden 0.78 değerine kadar bir geri çekilme olabilme ihtimalinden bahsetmiştim. Bu da yaklaşık Bitcoin'de 37.000 dolar 38.000 dolar aralığına tekabül ediyor. Yani şu bölge dostlar, bu bölge şöyle detaylı bir şekilde belirtirsek bu bölgeye kadar bir geri çekilme görebiliriz. Bu yüzden kesinlikle stopsuz işlemde kalmamak gerekiyor. Benim şu an mevcutta bulunan iki tane vadeli işlemim var. Onlar da stoplu bir şekilde ilerliyorum. Piyasada tedbir elden bırakmamak gerekiyor. Bitcoin'de söylemek istediklerim bu kadar. Bir düşüş beklentimin olduğunu söyledim. Fakat şunu da ayrıca eklemek istiyorum ki Bitcoin'de şu an bulunduğu mevcut bölge, yine grafiği yakınlaştırarak anlatırsak, şu an mevcut bulunduğu bölge olan 42.000 bandı da potansiyeli bir destek bölgesi olarak işlem görüyor. Eğer bu bölgeyi kaybedersek, şurada belirttiğim yeşil alanı kaybedersek, buradan benim bir alt destek bölgesi olarak belirleyeceğim 37.000, 38.000, yani aynı zamanda bu destek bölgesi Fibonacci'nin 0.78 önemli değerine tekabül ediyordu. 37-38 aralığına kadar bir geri çekilme beklerim dostlar, bilginiz olsun. Buradan hızlı bir şekilde Ethereum'a geçelim. Ethereum'u yine Fibonacci üzerinden değerlendireceğiz. Yine bir önceki videomda 0.78'e kadar bir geri çekilme olabileceğini bahsetmiştim ki şu an Bitcoin'de Ethereum değerine orantılarsak şuralarda. Yani Ethereum Bitcoin'den düşüş tarafında bir adım önde gidiyor ki bu yüzden altcoin'ler Bitcoin'den daha fazla eziliyor. Ethereum tarafında da şu an potansiyeli bir destek bölgesindeyiz. Buradan yukarı yönlü bir hareketin başlayabilme ihtimali yüksek. Fakat Bitcoin'de bir 37-38 bin gelirse bir alt destek olan 2750 seviyesine kadar bir geri çekilme beklerim. Buradan gelecek tepkiyle beraber yukarı yönlü hareketin gelebileceğini düşünürüm. Ya da Bitcoin'deki herhangi bir sert ihtimale karşı ya da herhangi bir 37-38 bine iğne gelmesi durumunda buraya Ethereum'un attığı mum iğne olarak kalacağını düşünürüm. Ve burada bir süre akümüle olduktan sonra tekrar yukarı yönlü hareketin başlayacağını düşünürüm. Hızlı bir şekilde ABD dolar endeksine geçelim. Dolar endeksinde de belirttiğim bir önceki videomda yine belirttiğim 25 Mayıs'tan beri devam eden bir yükselen trend vardı. Bu trendle beraber ben 95 seviyelerine kadar bir geri çekilme olacağını düşünüyordum. Bu düşüncem devam ediyor. Ben ABD dolar endeksine genel bir trend yönüne bakarım. Bitcoin tarafında da her zaman bunu söylüyordum. Her zaman genel trend yönünü incelememiz gerekir diye. Basit bir şekilde bir fikir, bir yön tayin edebilmemiz için bu yüzden de benim beklediğim nokta 95 seviyeleri, yani dolar endeksinde 95 seviyelerine kadar bir geri çekilme bekliyorum. Ardından kripto paraların toplam piyasa değeri olan total market cap değerini inceleyelim. Yine Bitcoin'deki düşüşe bağlı olarak bu veride de bu grafiğimizde de bir geri çekilme bekliyorum. Geri çekilme beklediğim alan ortalama şu yeşil alan bölgesi. Bu yeşil alan bölgesi de 1.83, 1.80 yani 1.83 trilyon dolar, 1.84 trilyon dolar aralığı olarak işlem görüyor. Buraya kadar gerçekleşecek bir geri çekilmede yine Bitcoin ve altcoin'lerde geri çekilmeler devam eder diye düşünüyorum. Bu yüzden kesinlikle stopsuz işlem açmayın. Benim de takibimde olan birçok altcoin var. Bu altcoin'lerde belli destek bölgelerine bekleyeceğim ki bunların anlık paylaşımını Twitter'dan yapacağım dostlar. Twitter'dan takip edip bildirimleri açın çünkü beklediğim geri çekilme gelirse küçük miktarlarla yeniden alımlara devam ederim diye düşünüyordum. Bu yüzden yüklü alımlar yapmaktan ziyade çok küçük alımlar yapılabilir. Buna kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Alın hiçbir zaman bir coin'e girilmemesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Çünkü piyasanın şu anki genel yönü çok iç açıcı değil. Shiba'da 28 Ekim'den beri devam eden bir düşen trend vardı. Bu düşen trendin 21 Aralık'taki buradaki gelen kırılımıyla beraber benim beklediğim hareket şuydu dostlar. Bir süre akümüle, daha sonra yukarı yönlü hareketin geleceğini düşünüyordum. Fakat Bitcoin'deki aşağı yönlü beklentimden dolayı Shiba'da takip ettiğim nokta buradaki yeşil alan. Buradaki yeşil alan altında 4 saatlik mum kapanışı gelirse beklediğim nokta 0.15 0.16 seviyesine kadar bir geri çekilme beklerim. Değerlendirmelerinizi buna göre yapın. Hızlı bir şekilde Raka'ya geçelim. Raka'da yine Shiba'daki grafiği görüyoruz. 14 Kasım'dan devam eden bir düşen trend. 2 Ocak'ta bir kırılım gelmiş. Daha sonra akümüle, yine benim beklediğim hareket bu. Buradan yukarı yönlü bir başlangıcın olması. Olmayacak diye bir şey yok. Hala Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketin olma ihtimaline karşın yine yeşil alanda bulunuyor. Alım için gerçekten güzel bölgede ama Bitcoin'de olası bir ters hareketti ki olabileceğini düşündüğümüz bir hareket. Bir alt destek bölgesini de belirtelim. Buralardan kademeli ve küçük kademeli diyelim. Daha doğru olsun. Küçük kademeli şekilde alımlar uygundur. Birinci alım bölgem burası olur ki ben alım yapmıştım daha önce. Fakat ekleme yapacağım bölgeleri belirtiyorum. İlk alan birinci yeşil bölge yani 0.0026. İkinci ekleme yapacağım bölge ise 0.0019 seviyeleri.
Raka'dan sonra Mana değerlendirmesi yapıyoruz. Mana da yine yeşil alanda bulunan bir başka coin'imiz. Buradan küçük bir kademeli alım yapılabilir. Ardından ikinci bir ekleme bölgesi olan, ben daha önceden Mana almıştım biliyorsunuz ki ekleme bölgeleri olarak değerlendiririm. Buradan ekstra bir alım yapmam. Çünkü düşen trend devam ediyor. Ya düşen trend kırılımıyla beraber bir alım yaparım ya da alt destek bölgesi olan 2.35 seviyelerinden 2.30 seviyelerinden bir ekleme ya da yeni alım planlarım. AVAX'ı değerlendirelim. AVAX'ta daha önce yeşil alana kadar bir geri çekilme düşünümü söylemiştim. Buradaki yükseliş ortalama 110-114 aralığıydı. Yani 110-114 dolar aralığında ben yeşil alan olan 100 dolar bölgesini uygun bir kademeli alım bölgesi olarak belirtmiştim. Buradan kademeli alım yapanlar için daha sonraki alt destek bölgesini belirleyelim. Nereden ekleme yapılabilir? Gelip buradan basit bir şekilde buranın bir destek bölgesi olabileceğini anlayabiliyoruz. Bir de şöyle yine bahsettiğim gibi çok yüksek kademeli bir alım önermem. Düşük ve çünkü hiçbir zaman dibin neresi olduğunu bilemiyoruz. Düşük ve parçalı alımlar bence en mantıklısı. Daha sonraki ekleme yapacağım bölgesi eğer düşüş derinleşip devam ederse ekleme yapacağım bölgede bu bölge dostlar. Burası neresi? Ortalama 70 dolar 73 dolar seviyeleri. Hızlı bir şekilde şöyle bakalım, bir Ripple analizi yapalım. Ripple da çok istenenler arasındaydı. Ripple'da da ortalama bir destek bölgesi belirleyelim ya da kademeli alım için uygun olacak bölge benim için ilk bölge burası olur. Yani 0.65 0.68 dolar seviyesi aralığı. Daha sonra ikinci bir destek bölgesi, ikinci bir ekleme, yani herhangi bir çöküşte ekleme yapabileceğimiz bölge olarak da 0.36 0.40 dolar seviyelerini beklerim. Buralardan küçük kademeli eklemeler yaparım. Burada da konuştuğumuz gibi Bitcoin'in genel yönü belli olmadan herhangi bir alım önermem. Çünkü tekrar şuradan bir gösterelim. Bitcoin'de Fibonacci değerleri üzerinden değerlendirdiğimizde 37-38 bin dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme olma ihtimali çok yüksek. Fakat kesinlikle 37-38 bin dolar seviyesine düşecek diye bir şey yok. Neye dayanarak bunu söylüyorum? Şuradan bir değerlendirme yaparsak daha önce 20 Eylül, neresi burası? 30 Eylül seviyeleri arasında buradan tepki alıp yukarı yönlü tekrar hareket başlamıştı, görüyorsunuz. Bu yüzden ya buradan bir dönüş, yani 44.500 dolar üzeri bir kapanış görürüm. Günlük kapanış yeni alım yapabilmem için, ya da buradan 37-38 bin dolarına bir iğne görmem gerekir yeni alım planlamam için. Kanalda bu tarz öğretici, bilgilendirici ve güncel piyasayı değerlendiren videolar atmaya sık sık devam edeceğim. Bu yüzden kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.